Ve sevgili Akrep Burcu, yükselen Akrep ve Ay Burcu Akrep olanlar, bakalım Ekim iki bin yirmi dört sevgili Akrep Burçları için hangi enerjilerle geliyor? Ben de bütün güzel enerjimle kartları karıştırıyorum. Kılıç üçlüsü, Kupa şövalyesi. Ha, sevgili akrepler, sizin, e, düşündüğünüz bir konu var. Bu konuyu bayağıdır düşünüyorsunuz. Her yönüyle düşünüyorsunuz. Yani hani mantıklı mı, yapmalı mıyım, doğru mu yapıyorum? Kendinizi de değerlendirdiğiniz, düşündüğünüz bir alan bu. E, olayı da düşünüyorsunuz. Yani zihninizde kurguladığınız bir şey. Belki o adımı henüz atmadınız ya da olay henüz gerçekleşmedi ama zihninizde çok farklı senaryoları çoktan yaşadınız bile. Hani olabilecek olasılıkları düşünüyor ve değerlendiriyor görünüyorsunuz bir konuyla ilgili. Çünkü hedefiniz çok büyük. Çünkü gitmek istediğiniz yer, ulaşmak istediğiniz hedef çok büyük ve sanki, e, böyle bir zihinsel fizibilite mi diyeyim artık, nasıl diyeyim, çalışması yapıyorsunuz. E, olaylar olup bitmeden zihinde yaşayarak bunu düşünerek, hani şöyle olursa şöyle olur, bunu yaparsam bu olur, A planı, B planı, C planı diye düşündüğünüz çok fazla şey var. Çünkü hedef çok büyük sevgili akrep burçları ve artık hani, e, tecrübe etmişsiniz bazı şeyleri ve yanlış bir tecrübede bulunmak istemiyorsunuz. Yani yanlış olan pek çok şeyi tecrübe etmişsiniz. Bu konuya giderken aslında hatalar da yapmışsınız. Belki daha önce de bunu istediniz, bunun için adım attınız ve yanlış oldu. Şimdi artık hani ben ne istediğimi biliyorum. Doğru olan yerde olmak ve doğru olan adımı atmak istiyorum diyorsunuz ve, e, adalet kartı bu noktada sizin önünüzün açılacağını söylüyor. Yolunuzun açılacağını söylüyor Ekim ayında. Yani yanlış, e, değil de bu sefer doğruyu buluyorsunuz. Şimdi bu kart kupa yedilisi. Bu karta genellikle hayal kırıklığı derler. Fakat bu kartın çok önemli bir özelliği var. Özellikle birlikte geldiği kartlarla birlikte okunuyor. Okunduğu zaman, ki şu anda öyle. Şimdi burada deniz kızının elinde bir inci görüyorsunuz. Çok güzel parlayan bir inci ama diğer kupalara baktığınızda işte burada bir, e, tuhaf bir bitki, burada yılanlar, burada işte yosun, burada bilmem ne yine yılan balığı, ahtapot falan filan. Şimdi burada bu deniz kızı aslında bu inciyi arıyor. Bu inciyi ararken bütün bu kupaların içini açıp bakıyor. E, bakarken de bir hayal kırıklığı yaşıyor. Çünkü inci aradığı şey o kupaların içinden çıkmıyor. Ama sonunda ne oluyor? Aradığı şeyi buluyor. Bak, elinde bir inci var. Yani bu kart hani şöyle bir dünya kartı ile birlikte geldiğinde, ki bu tarotun cennet kartı, Ee, o zaman diyor ki sen bütün tecrübeleri yaşadın, yanlış olabilecek her şeyi yaptın ve deneyimledin. Şimdi artık aradığın şeyi buluyorsun. Yani hedefine artık gidiyorsun, ulaşıyorsun. Bu bir hayal kırıklığı kartı değil şu dakikadan itibaren, çünkü tarotun cennetiyle birlikte geldi. En yüksek enerjili kartı ile birlikte geldi. Yani çok güzel bir başlangıç var sevgili Akrep Burcu. Peki devam edelim bakalım. Karıştırıyorum kartlarımı. Hmm. Şimdi sen e, bir konuda hem bir şey istiyorsun hem de bir taraftan yani diyorsun ki hani olmasını çok istiyorum ama bu şey olursa da benim elimi kolumu bağlayacak. Belki hani çok zamanını alacak. Belki ciddi anlamda bir sorumluluk üstlenmen gerekecek. Belki şu anda yapmadığın bir şeyleri yapman gerekecek. Hani istediğin bir şey var, burada bir hedef var. Ama bu hedefe giderken de hani biliyorsun ki orada çok şeyle uğraşman gerekecek. Bu ikisi arasında kalmışsın. O demin gördüğüm konu değil, bu farklı bir konu. Belki başka bir arkadaşımla enerjim tutuyor ya da aynı konu farklı e, yüzleri olabilir. Şimdi diyorsun ki bunu yaparım ama çok fazla şeyle uğraşacağım. Bununla uğraştığıma değer mi diyorsun. Ve çok küçük bir ışık var. Yani sanki hiç ışık yok gibi hissediyorsun. Bu konuda biraz ümitsizliğe düşmüşsün. Şimdi bu konunun da geleceği var. Yani bu da e, yapabileceğim bir şey ama dediğin gibi biraz çaba harcaman gerekiyor. O çabayı harcarsan, o emeği verirsen burada da bir sonuç alma, bir başarıya gitme ihtimalin olabilir. Ama diğeri artık daha net bir şekilde senin önüne gelmiş. Bu biraz daha yolunun uzun olduğu bir e, süreç. Değnek onlusu. Burada da bir e, evet duygusal bir konu bu. E, kendi de üzgün, seni de üzmüş. Aslında seviyor. Yani aşık, seviyor'nun da ötesinde aşık diyebilirim. Ama üzüyor da. Yani böyle bir insan var. Hem aşık hem üzüyor. Ama seni üzdüğü zamanlarda sadece seni üzmüyor, kendini de üzüyor görünüyor. Para ikilisi, değnek kralı. Ee, biraz fazla dik kafalı. Yani iç, iç dünyasında çok duygusal ama dışarıdan bazı şeylerde çok fazla inatlaştığı için hayatla da seninle de mutlu olamıyor. Ee, şimdi bu kişinin bir e, içsel anlamda sevgisinin, aşkının farkına varacağı bir zaman Ekim ayı. Yani ben karşımdakini üzüyorum.
Ve ben de seviyorum aslında. Sevdiğim kişiyi üzüyorum. E, onu üzerken kendimi de üzüyorum. Ben ne halt ediyorum diye bir sorguladığı zaman dilimi olacak Ekim ayı. E, ondan hareketlerinin, davranışlarının, konuşmalarının biraz daha sana karşı değiştiğini, farklılaştığını görebilirsin. Belki aklındaki kişi bu ya da şu anda hayatında olan kişi olabilir sevgili Akrep Burcu. Devam edelim bakalım. Değnek altılısı, para kraliçesi, para prensi, ay kartı. Şimdi e, burada da parasal bir konu var. Bu bir parasal mevzunun paylaşılması gibi görünüyor. Bir e, mal paylaşımı olabilir. Bir hisse paylaşımı olabilir. Hak ediş olabilir. Bu paylaşımda bir sıkıntı var. Yani herkes senin elindekine göz dikmiş durumda. Sen de senin olanı korumaya çalışıyorsun ve koruyacağını, hakkın olanı kimseye yedirmeyeceğini de söylüyor sevgili Akrep Burcu. Herhalde yani, değil mi güzellerim? Peki şimdi e, soru sormanızı istiyorum. Aklınızdan, kalbinizden geçen, en çok merak ettiğiniz, cevap almak istediğiniz o soruyu bir soralım bakalım. Kartlar bu konuda ne söyleyecek? Önce bir odaklanalım. Sonra hala kanala abone olmadıysak aşağıdan kanala abone olalım. Çünkü benim enerjilerim, güzel mesajlarım sadece abone olan arkadaşlarım için diye niyet ediyorum. Siz de beğeniyorsanız, hoşunuza gidiyorsa, takdir ediyorsanız abone olmayı unutmayın diyorum. Şimdi hazırsanız, aklınızdaki soruya odaklıysanız kartlarınızı açıyorum. Kılıç altılısı, kılıç dokuzlusu ve para beşlisi. Evet, bir tartışma, bir yani bir ili-, sorun var burada. Bir sorunla ilgili, e, soru sormuş olan bir arkadaşım var. Bu konu, yani senin o attığın adımlar sonuç vermiyor sevgili Akrep Burcu. Burada iletişim kurmak, ona kendini anlatmak veya bir konuda adım atmak, yani o aklındaki konuyla ilgili, e, sürekli bir mücadele vermek değil, şu anda yapılacak olan şeyin geri çekilmenin daha iyi bir alternatif olabileceğini söylüyor. Çünkü çok fazla o alanla ilgili, e, uğraş ve çaba harcamışsın. Belki aklındaki kişiye kendini anlatmak için bir çaba harcamış olabilirsin. Düzeltmek için çaba harcadım veya işin için bir uğraş verdim fazlasıyla. Burada enerjinin artık fazla geldiğini, alma verme dengesinin bozulduğunu, şu anda senin biraz geri çekilmenin, e, daha iyi olabileceğini söylüyor kartın mesajı. Bazen ileri gitmek değil, geri gitmek veya olduğumuz yerde durmak da olayların çözümü olabilir sevgili akrepler. Böyle gördüm güzellerim. Şimdi hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Tekrar görüşmek üzere.